Bugün bir yazılımı tanıtıyoruz. Bugün burada bir kararın arkasında duruyoruz ve o karar şudur. Bu defa geç kalmayacağız. Geçmişte çok şey ıskalandı bu topraklarda. Matbaayı kaçırdık, sanayi devrimini kaçırdık ve bugün bazı meselelerde hala başkalarına muhtacız. Ama sebep hep aynı. Zamanı ıskalama alışkanlığı. Biz bu alışkanlığı bozmak için buradayız. Ve inanın bu sadece bir teknoloji meselesi değil, bu bir zihniyet değişimidir. Peki, dijitalleşmenin belediyeye ne katkısı var? Gelin bunu birlikte konuşalım. Bizim anlayışımıza göre teknoloji vitrin süsü değil. Kamucu bir aklın aracı, mali disiplinin en güçlü destekçisidir. Türkiye'de vergi borcu olmayan belediyelerden biriysek, bunun arkasında kaynaklarını doğru kullanan, israfa geçit vermeyen bir yönetim anlayışı var. <clears throat> Ve şimdi bu anlayış C E O R gibi sistemlerle güçleniyor. Zaman kazandık, bütçeden tasarruf ettik, insan gücünü daha verimli kullandık ve hepsinden önemlisi bu sistemi dışarıdan satın almadık. <clears throat> Kendi personelimizle, kendi vizyonumuzla e, hiçbir özel firmaya bağlı, bağımlı olmadan geliştirdik. Bu sadece teknik bir başarı değil, aynı zamanda bir bağımsızlık bildirgesidir. Sevgili dostlar, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in de altını çizdiği gibi yirmi birinci yüzyılın ikinci çeyreğine giriyoruz. Bu sefer treni kaçırırsak bir daha yakalama şansımız olmayabilir. Bu söz sadece bir tespit değil, bir yön tayinidir. Biz bu çağda izleyici değil, kurucu olmak istiyoruz. Ama şunu da açıkça görelim. C H P'li belediyeler bugün açık bir saldırı altındadır. Kaynaklarımız kısıtlanıyor, projelerimiz engelleniyor, başkanlarımız yargı sopasıyla tehdit ediliyor. İktidar halk iradesiyle kazanılmış yerel yönetimleri bir tür cezalandırma mekanizmasıyla işlevsizleştirmeye çalışıyor. Ama biz biliyoruz ki bu saldırılar bugüne değil, geleceğe yöneliktir. Kaybettiklerini görenler yarının iktidarına yürüyen halk iradesini durdurmak istiyor.
Biz ise bu baskılar karşısında eğilmeden, yılmadan yolumuza devam ediyoruz. Çünkü bizim derdimiz gösteriş değil, gelecek. Biz günü kurtarmak için değil, yarını inşa etmek için çalışıyoruz. Ve bu zor koşullarda bile Odunpazarı'nda tam da bunu yapıyoruz. Engel koyanlara değil, önünü açmamız beklenen e, yurttaşlara kulak veriyoruz. Geçmişte kaçırdıklarımızın telafisi yoktu ama bugünün dönüşümünü biz inşa edebiliriz. Bu treni beklemiyoruz, bu treni sürüyoruz. Dijital dönüşüm derken bazı kaygıları da duyuyorum. Robotlar işlerimizi elimizden alacak mı diye soranlar oluyor. Açıkça konuşalım. Eğer bu sistem düşmansa onu tanımak gerekir. Dostsa o dostluğu akıllıca yönetmek gerekir. Biz bu teknolojiyi düşman değil, yeni bir yol arkadaşı olarak görüyoruz. Ve şunu unutmayalım, belediyecilik artık sadece asfalt dökmekle ilgili değil. Veriyi okumak, zekayla yönetmek, insanı merkezde tutarak geleceği bugünden kurmak zorundayız. C E O R işte bu anlayışın ürünüdür. Sadece görev takip eden bir yazılım değil, kurumsal hafızayı diri tutan, yönetim refleksini keskinleştiren, daha hızlı, daha şeffaf hizmet sunan bir sistemdir. Buradan emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma ve özellikle bu süreci vizyonuyla üstlenen Odunpazarı A Ş Müdürlüğü'ne ve teknik kadromuza teşekkür ediyorum. Bu başarı hepimizin başarısıdır, kolektif bir başarıdır. Sözlerimi bitirirken bir çağrıda bulunmak istiyorum. Gelin birlikte yürüyelim. Gelin birlikte kuralım geleceği. Çünkü biz inanıyoruz. Geleceği kaçırmanın en garanti, kaçırmamanın en garantili yolu geleceği başlatanlardan biri olmaktır. Odunpazarı Belediyesi olarak bu dönüşümü başlattık. Hem halkımız için, hem çalışanlarımız için, hem de Türkiye'deki tüm belediyelere örnek olmak için başlıyoruz.